Silahınızı verir misiniz?
Bunu daha sonra sana bizzat iade edeceğim.
Bunları da al. Tek kurşun beni öldürmeye yetmez.
Senin baban kim?
Haddini bil. Haddini bilirsen uzun yaşarsın.
Bilmezsem?
Öğreteceğim, öğreteceğim. Sana da senin gibilere de haddini öğreteceğim. Ben Davut gibi yufka yürekli değilim. İnsanları şımartmayı sevmem. Bütün şımarıklara her şeyi öğreteceğim. Şimdi ölmemek için elimi öpeceksin.
Haddini bilmek, az sonra ölecekmiş gibi yaşamaktır.
Sen beni öldüremezsin. Seni öldüreceğim. Leşini köpeklere yedireceğim. Köpeklere!
Ne oluyor lan?
Kaçalım. Canımızı kurtaralım.
Kes lan.
Durun! Durun dedim. Polat Alemdar. Kendini harcatma.
Harca ulan! Harca!
Bundan sonra ayağıma dolanma. Bu senin son görüşüm olsun. Bu kurumun başında ben varım. Ben olduğum sürece sen yoksun.
Bu kurumu da, bu koltuğu da sana yedirmem Vural. Keyfini sür. Seni oturtacağım yeri biliyorum. Seni de ben değil Abdülhey öldürecek. Ona sözüm var. Hakkımda biraz bir şeyler öğrendin ama şu anda senin için en önemli olan şeyi öğrenememişsin. Şimdi öğreneceksin. Aklına kurşun gibi saplayacağım.
Neymiş Alemdar? Çok merak ettim.
Sen sen ol. Bir daha benimle pazarlık yapma.
Sizinle dostluk kurmaktan mutlu olurum.
O zaman sen şimdi mutlu olmaya devam et. Dinle beni. Bir daha benim ortaklarıma racon kesecek olursan, sizin ihaleye ortağım diye haraç kesecek olursan, seni 7 parçaya böler, 7 tepeye gömerim. Var mı bir itirazın? Yoksa hala mutlu musun?
Buraya gelme şekliniz ve gösterdiğiniz tepkiden mutlu değilim. Biz bu lafları ömrümüzde duymadık.
Bundan sonra söylediğiniz her sözün karşısında bir söz duyacaksınız. Alışsanız da, alışmasanız da. Hoşunuza gitse de, gitmese de. Bilin ki ben bundan sonra doğrunuzun da, yanlışınızın da muhatabıyım.
Ya 50 milyon dolarımızı geri verir ya da
Ya da
biz canını alırız.
biz o parayı yatırdık.
Nereye?
Hayır kurumlarına.
Bizi alakadar etmez.
Beni hiç alakadar etmez.
Sen belli ki bizi daha tanımıyorsun. Biz o paraya 50 bin can alırız.
Ben sizi tanımıyorum. Sizi buraya göndereni tanımıyorum. Hele gelip beni 50 bin can almakla tehdit edecek iti köpeği hiç tanımıyorum.
Bak arkadaş, biz senin gibi 3-5 adamı yanımıza toplamış serseri çetesi değiliz.
Ulan burayı makbuz kestiğin esnaf dükkanı mı zannettin? Akacak bir damla kana gidecek parayı benden alacak bir Allah'ın kulu yok. İşitiyor musun beni? O sahibine söyle, bende bir şey varsa gelsin kendi istesin. Alabiliyorsa kendi alsın. Git ona söyle, de ki Polat Alemdar şerefsizlerin selamını almaz. Canını alır.
Üstün hizmet madalyası. Onu da sana takacağım.
Zerre aklın varsa beni burada öldür. Yoksa ben sana unutamayacağım bir madalya takarım.
Tabii, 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 tabii.
Köpek doğduysan köpek ölürsün. İnsan doğduysan insan ölürsün. Her ne olursan ol, ölürsün.
Yapma. Gel seninle anlaşalım.
Yaşamak yalvarmaya değecek bir şey değildir.
Sen diyorsun ki mekanını ben bombalamadım. O zaman bu ayıp sana yeter. Senin ülkende biri gelip benim mekanımı bombalıyor ve sen kendine başkan diyorsun. Öyle mi?
Ben mi sana Ali Askeri'ye bulaş dedim? Anlamıyor musun Polat? Senin gücün ona bir şey yapmaya yetmez.
Biri benim elimden bir şey alıyorsa onun eline verecek bir şey bulurum.
Buraya kadarmış Akif. Her şey bitti.
Ben bitti demeden bitmez. Her şey yeni başlıyor.